Merhaba değerli arkadaşlar. Udemy eğitim setinin ikinci konu başlığı destek ve direnç noktaları grafik üzerinde nasıl tespit edilir? İlk dersimizde hatırlarsınız dolar grafiği üzerinde trendleri nasıl çizebileceğimizi beraberce görmüştük. Yatay trend en son anlattığımız konuydu. Biliyorsunuz düşen trend ve yükselen trend sonrası yatay trendde hareketlerin nasıl ilerlediğini belirledikten sonra tespitlerde bulunmaya çalışmıştık. İkinci videomuzu çekmemiz biraz zaman aldığı için yatay seyirde izleyen doların bu bölgede yukarı üst direnç noktasını kırıp tekrar kanal içerisine girdiğini ve buradan tekrar bakın daha önceki bu bölgede bahsettiğimiz onay kısmını burada da oluştuğunu görebiliyorsunuz. Burada gelip tekrar üst kanal direncine düşüş için bir onay almış. Daha sonra gelmiş bakın destek noktasına yakın bir yerden tepki vermiş. Burada yine bizim daha önceden çizdiğimiz destek alanında bakın ne kadar oyalanmış. Sonra bakın tekrar düşüş ve tekrar bir düşüş onay temasıyla aşağı doğru ivmeli bir şekilde tekrar bir düşüş gerçekleşmiş ki yedi yetmiş beşten yedi altmış üçlere gelen bir dolar fiyatını görüyoruz. Hani buradaki zirve seviyesi sekiz sıfır ikilerden yedi altmış üçlere kadar çekilen bir dolar seviyesi. Şimdi tabii bu destek ve dirençler konusunda bu trendlerin haricinde destekler de şu işe yarıyor. Destek kısmı bu oluşan düşüşün daha aşağı sarkmalarda bir önce nereden tepki verdiğini belirlemek, yani bir alttaki destek noktasını bulmak için kullandığımız bir yöntem. Şimdi buradaki grafikteki karmaşayı temizlemek lazım ki yeni çizgilerimizle, çizeceğimiz çizgilerle karışmasın. Bu yüzden çizimlerimizi kaldıralım. Temiz bir sayfayla başlayalım. Şimdi dediğimiz gibi destekler grafikteki son fiyat altında daha önce oluşmuş yatay alandır arkadaşlar. Yani yatay çizgidir. Kısaca öyle ifade edebiliriz.
Bunu bölgesel olarak da anlatılan, e, anlatanlar oluyor ama e, bu noktada bölgesel olarak anlatmak çok doğru olmaz. O farklı bir konu. O fiyatlanma alanı dediğimiz price action mevzusuna giriyor. Şimdi biz kendi ana konumuza dönecek olursak kısaca. Bu noktada gördüğünüz gibi daha önce mesela şu anki fiyatımız kaç? yedi altmış üç. yedi altmış üçün altında oluşan daha önceki diplere baktığımızda yedi altmışlı bir fiyatta daha önce e, bu noktada bir temas oluşmuş. Daha sonrasında altına kırılımlarda tekrar onay için bu hat çalıştığını görüyoruz. Artık burası dolar için yedi altmış, yedi altmış üçün altındaki yeni destek noktasıdır. Yani buralardan tepki vermesi beklenebilir. E, destek hatlarının, destek çizgilerinin illa çalışacağına dair kesin bir kural yoktur arkadaşlar. Yani e, kırılmaları mümkündür. Kesinlikle buradan tepki verecek, mutlaka tepki verecek diye bir şey söyleyemeyiz. Ha, buna yardımcı olan ilerideki derslerde anlatacağımız alttaki osilatörlerin e, bize vereceği sinyallerle bu kararı ileriki derslerimizde vermeyi öğreneceğiz. Yani alttaki osilatörlerin e, pozisyonlarını kontrol ederek bize oluşturacağı sinyallerle e, yukarı yönlü hareketleri önceden e, belirlemeye çalışacağız. Bu teknik analizin şu anki e, ikinci dersinde bu konuların detayına girmeden e, devam etmeye çalışalım. Peki şimdi e, tekrar konumuza geri dönersek bu desteğimizi çizdik. Şu an için yedi altmış. Peki buradan aşağı sarktığında ne olur? İkinci destek noktamız ise yine arkadaşlar burada e, ikinci destek noktamızı yatay bir ışınla şu bölgede belirleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şurada da bir iğne atılmış durumda. E, şöyle çektiğimizde şu hatta en dip noktasının şurası olduğunu söyleyebiliriz. Ama ben iki tane minimum temas istiyorum. O yüzden yedi elli bir ikinci destek noktası olarak karşımıza çıkıyor dolar paritesinde. Peki yukarı yönlü hareketler eğer geri başlarsa, yani buradan diyelim ki yedi altmış seviyesinden bizim yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu oldu. Tekrar direnç olarak neresi olacak? Arkadaşlar bir önceki tepe noktası artık geriye dönük baktığımızda adım adım bizim direnç noktamız olacaktır. Şuradaki artı imleci kullanarak şöyle bakın, daha noktasal olarak çizgileri atmadan nerede neyin nasıl çalıştığına e, temaslara bakarak görsel olarak çok fazla temas olan yerlerin artık destek direnç noktası olduğunu söyleyebilecek konuma geleceksiniz. Bakın görüyorsunuz. Dedik ki size bir önceki zirve noktası. Şimdi bu zirve noktasını şöyle temas ettiğimizde geriye dönük baktığımızda buralara kadar gelen güçlü bir direnç noktası haline geldiğini, yani yedi yetmiş beşin biliyorsunuz daha önce e, trend, yatay trend kanalının yedi yetmiş beş yetmiş altı seviyesindeki bu yatay e, destek noktasının artık doların karşısında güçlü bir direnç olarak duracağını net bir şekilde ifade edebiliriz. Buraya şu bölgeden itibaren atacağımız çizgiyle gördüğünüz gibi noktasal olarak tam da ayarlayabiliriz. Şöyle, yani zirve noktasını ayarlayacağız dersek şu şekilde oluşur. Bize bir yedi yetmiş beşte kuvvetli bir direnç bölgesi oluşturduğunu görebiliyoruz. Tekrar daha yakın destek direnç noktası belirlemek istersek bakın şu bölgede var yine birçok temaslar. Şuradan çekebileceğimiz şöyle, evet. Bakın bu bölgede bir direnç olarak karşılaşmış. Buradan bir tepki vermiş. Destek olarak kullanmış bu bölgeyi ve buradan tepki verip onay aldıktan sonra tekrar burayı kırıp sert düşmüş. Bunlar bizim şu an için şu renkleri değiştirerek kırmızıları direnç olarak işaretleyelim. Karışmasınlar. Evet. Şu an için arkadaşlar kırmızı bölgeler doların kısa vadede, kısa periyottaki, yani yakın periyottaki diyelim dirençleri olarak karşımıza çıkacak. Yine şu bölgede mesela bir ikili tepe oluşturmuş. Bakın buranın desteği oranın direnci haline gelmiş. Şöyle çizmek istiyorum. Şöyle attığımızda şu an için mesela dolarda yukarı yönlü hareketlerin devamında üç adet direnç noktası tespit edilebiliyor. Yani birincisi yedi altmış dört seviyelerinde, ikincisi yedi altmış dokuz, üçüncüsü yedi yetmiş beş seviyesinde yukarı yönlü Böyle e, birçok destek direnç noktası çizebilir ve bunları çoğaltabilirsiniz. Bunları özellikle grafikleri açarak e, çalışırsanız farklı hisse senetlerinde altın, dolar, euro farklı e, yatırım araçlarında deneyerek e, farklı yöntemler e, farklı yöntemlerden ziyade farklı grafikler üzerinde denemeler yaparak pratiğinizi arttırırsanız oldukça faydasını göreceğinize inanıyorum. Yukarı yönlü destekleri istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bu noktada özellikle yapmanız gereken basitçe, çok da bak, bakmanızı da gerek yok. Şöyle zirvesel noktalara attığınızda birçok temas aralığı, bakın şu bölgede ne kadar çok realize olmuş. Yani bu alanda, yani şuradan geriye dönüşte yukarı geldiğinde fiyatın bu alana girdiğinde bu alanı yukarı yönlü kırması uzunca bir zaman alacaktır muhtemelen. Çünkü hem düşüş esnasında hem tekrar yukarı kırılma esnasında oldukça vakit kaybettiği bir alan olmuş doların. Destek direnç anlamında baktığımızda bu yüzden doların tekrar geri dönerken kırması gereken birçok yatay direnci oluştuğunu, aşağı yönlü ise destek noktaların daha az olduğunu ama şu anda yedi altmış seviyesinin ve yedi elli bir seviyesinin yakın destek noktaları olarak çalıştığını çalışabileceğini söyleyebiliriz. Fiyat buraların aşağısına düştüğü takdirde daha önce çalışmış olan destek hatlarını bulabiliriz. Bakın mesela bu destek hattı daha geriye gittiğimizdeki bu yedi ellideki destek hattının şu bölgede de bir uzantısı olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, destekler de bu şekilde kısaca ifade ettikten sonra e, dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.